Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for.
Neden altı mesela? Burada hile var demiş. Vallahi yemin ediyorum içimden geldi altı. Yani ee, ben de çok karar veremedim de o yüzden altı aslında. Gidiyoruz raid'e, hadi bakalım. Ya dedim ki neyse spoiler vermeyeyim. yirmi beş ne on bir ne aga oha demiş. Bir de öngörüden sonra anket patladı. Abi yemin ediyorum şu tuvalet olayını desene. Arkadaşlar medeniyetin gözünü seveyim. Siz sağa sola sıçarken ben bu tuvaleti yapıp tuvalete giriyorum. Gördün mü? Bak bu medeniyettir arkadaşlar. Kim ne derse desin. Alınan alınsın, gücenen gücensin. Ee, bu arada şunu göstereyim. Cadının kafası bu arkadaşlar. Bunu yakarsanız, ben şu anda yakmıyorum bilerek, kayboluyor yakınca çünkü belli bir aşamadan sonra. Ee, zombi dalgasını durduruyorsunuz. Haberiniz olsun. Tuvaletim yoktu oğlum ilk etapta. Sonradan geldi tuvalet. Yanlış anlaşılmasın da. Abi sen dokuzda açmayınca ben de açmayacağını zannettim. <laughs> Oğlum ben her zaman iki dakika geç açıyorum yani. beşten fazla dedi. O yüzden altı oldu. Demek ki altıdan az demiş. Vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Kaç caps bastınız şimdi? Onlara bakın. Oğlum yüz ona dört yüz seksen şu anda. Çok bir şey kaybetmezsiniz. Abi bana gelmedi full Glock'lu isimsiz red. İnşallah sana gelir demiş Ömer İşçi. Bu arada doksan altı kişiyiz. Her çarşamba cumartesi saat dokuzda yayındayız. YouTube'dan e, her gün video atıyoruz. Atamazsak da e, ertesi gün atıyoruz be kardeşim. Instagram'dan sürekli iyi şeyler paylaşıyoruz. Güzel şeyler paylaşıyoruz. Discord'dan zaten yardırıyoruz. Anasını ağlatıyoruz. O yüzden bizleri takip edin. Peter Farzat gelmiş. Hay demiş. Hay kardeşim. Oğlum. Abi kusura bakma kaçırdım yayını ya. İlk defa bin bastım demiş Fatih. Geçmiş olsun kardeşim. Neye bastın Fatih'cim? altı ve üzeriye basmışsın. Detay vermiyorum şu anda. Nete Christ abi sen bastım demiş Aslan. Nete Christ basmıştır kesin ya. Bende niye öngörü rolü yok? Ee, yüz bastım ben diyor. Var arkadaşlar öngörü. Sen ikiye basmışsın. altıdan az demişsin. Raid'e geldim bu arada. Hadi hazır mıyız? Abi bu raid, bu raid, bu raid değişik bir raid.
Bir göster de ben bakayım. Dur bak.
Orada U şeklinde etrafında birinci seviye duvarlar var.
İnce bir koridoru falan var. Yani bakacak pek bir şey yok. Giriyorum ben. Yani her yeri açsam da tek tek bölmediyse bir problem. Oo, A T V çıktı beyler. Beyler raid'den A T V çıkardım oğlum. Allah'ını seversen.
Evet. Çıkmış ya.
Beyler raid'den A T V çıktı. Ben de bunu e, clickbait yapmazsam A T V çıktı diye. Arkadaşlar ben clickbait yapmıyorum. Raid'den gerçekten A T V çıktı.
Bir dakika. altı üzeri altıdan az.
Sen altıdan az mı diyorsun?
Yok yok.
Uğur, detay verme Uğur.
altıdan fazla var. <laughs>
Oğlum ne anlamı kaldı Uğur şimdi?
Belli olmaz. Belki bir clickbait yapıyor.
Ha, o da olabilir.
Belki de <laughs>
Arkadaşlar A T V çıktı raid'den. Arkadaşlar bu A T V bir boka yaramıyor, anladın mı? Bu A T V'nin ne olduğunu ben size söyleyeceğim. Kardeşim bir saniye bak, A T V ile alakalı bir şey konuşuyorsun. Başlık hazır, raid'den A T V çıktı. Lan oğlum yani çıkmadı mı? Allah için söyle, çıkmadı mı? Yalan mı söylüyoruz? Hocam A T V yapıl. Bak arkadaşlar bu A T V ne biliyor musunuz? Sadece şu. Motoru da mesela direkt yapamıyorsun ya. Sadece e, A T V evinde yoksa hiç kurmadıysan şunları yapmış sayılıyorsun, anladın mı? Şu malzemeler demek yani. Bir tane A T V işte yirmi beş tane demir blok falan filan. Çok detaya gerek yok. Ee, ama sonuçta raid'den A T V çıktı abi. Ben bilmem yani. Gerisi sizin işiniz.
fotoğraf attım.
Sesin kesik geldi. Niye öyle oldu?
Ee, bas konuş ya. Tam basamamışsınız.
Ha. Lan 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 lan. Oğlum niye duvara C dört koyuyorsun? Ya senin ben ta... Ya oğlum bir günde bir raid'de birinci seviye ikinci seviye duvara C dört koyma. Allah'ını seversen ya. Ya oğlum böyle bir şey yok ya. C dört dire gelecek abi, beni bir sal artık. Anasını satayım.
Balta mı gitti?
Balta bitmiş ya. Ya oğlum böyle bir dünya yok, anasını satayım ya.
Ben de öldüm sandım ha, biliyor musun?
Ya ölsem daha iyi Uğur ya. Allah'ını seversen bu benim kaçıncı C dört? Her raid'de olmaz ki ya. İçeri ikinci seviye balta doluymuş. Anasını satayım. C dördü bu saatten sonra al yani.
Hayır C dördüm çok ona değil de ben bu salaklığı ne zaman bırakacağım diye düşünüyorum yani. Bu arada raid Allah affetsin de bok gibiymiş ya. Niye öyle? Vallahi açıyoruz ama yani. Oo, raid'den A T V teker çıktı beyler. on iki tane sarı bilet falan var. Aslında çok kötü bir raid değil de yani mesela ilk raid'i olan bir adama göre güzel gelebilir ama bana şey gibi geliyor. Bok gibi geliyor. Vallahi bok gibi geliyor ya. Şu kapıları da açacağım. Bu evin anasını ağlatacağım. Ya yine geldi ya Serkan. Ne bok yiyorsun oğlum sen? Seni banlıyorum lan kanaldan.
Oraya gidelim.
Ya bir şeyler atıp duruyor. Serkan ne yapmaya çalışıyorsun? Allah'ını seversen bir söyle. Bak atacağım seni. Oğlum bu ne oğlum? Bana mı yürüyorsun lan?
Ne ki oğlum?
Yani kendini şey zannediyor anasını satayım. Çocuğa biri söylesin ya. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Ha burada raid de silemiyoruz. Bir de desin abi raid de silemiyorsun diye. Abi dur demiş. Abi dur ekleyemedim. Şimdi bakalım be. Şuradan yardırıyorum ya ben. Açmaya devam. Oğlum Serkan bot mod bak bizi evden aldırtma sonra ha. Counter mı lan bu bot atacağım? Yani bot basmaya çalışıyor abi de beceremiyorum. Arkadaşlar biz organik seviyoruz. Bak bot bot istemiyorum ben ha, haberiniz olsun.
Bizimki G D O değil.
Bak bak diye tekrar demiş ki yok be Serkan, Yumurcak T V izlemiş de gelmiş, onlar gerçek değil diyor. Bak Serkan duydun mu? Gerçek değilmiş oğlum onlar. İnanma her şeye. Vallahi isterse şey gelsin. Neydi o adamın adı? Aklıma gelmedi de. Kör gelsin. İzvandut gelsin. Her tarafı açtım anasını satayım zaten. Açtan buradan çıkacağım ben. Ya ben böyle evin ta anasını ya. Şuradan açsam yemin ediyorum boşa uğraşıyordum ya. İzbandut raid'de kesilmiyordu gerçi, tamam. Botun sonuna niye... <laughs> Ya kardeşim. Sen nasıl bir botsun? Hocam Minika Go izlemiş. Abi bir şey deniyorum. Oğlum sen, Serkan git başka yerde dene lan.
Kötü raid'ti ya. Labı, labı bulabildin mi Uğur?
Buldum buldum, sana S S attım Discord'da.
Tamam. E, sesini atmayaydın bana ya. Söyleseydin daha iyiydi. on iki oda A T V için demiş. Emine bu A T V çok bir şey değil ya işte dediğim gibi. Bu arada burayı da paylaşacağım YouTube'da arkadaşlar. Çünkü e, sizlere de çıktığında isimsiz raidler nasıl olabiliyor görün. El alemin e, Rus'unun kanalından bakmayın yani. Yorumlara da bir tane Türk bayrağı atın oğlum. Adam olun, akıllı olun. Şimdi
Böyle raidlere isim verelim ya.
bu raid'in adı e, bok gibi raid. Yani sen bir isim verseydin ne verirdin Uğur?
Last day istifa.
Harbiden ya, yönetim istifa vallahi billahi bu nedir abi, böyle bok gibi raid mi olur ya? Ha şu dayıya bir şey vermemiz lazım. Mor bilet olayı tamam. Tamam. beş K basmış adam. Kardeşim.
Aslında belki olsaydı patlatırdık onları.
Aa şerefsize bak lan, beğenmiyor bir de. Ne verdin de ne alıyorsun? Serkan'ın raid'i bu. Aynen bu Serkan'ın raid'i, bu raid'in ismi. Serkan artık sana. Ha oğlum Serkan gerek yok bota moto abicim ya. Ne botu? Dört taneyi kabul... Oğlum sen yemin ediyorum raiderler şerefsiz olmuş. O gün geldi arkadaşlar, haberiniz olsun. Yakındır yani buranın havaya uçması. Çakala bak, ne verdin de ne istiyorsun zaten. Bir raid görevlerini daha çağıracağım, kolaysa. Altın yok. Altın olsaydı hepsini çat çat geçerdim. Ne gelebilir de mesela kolay. Hemen yapabileceğimiz.